Başakşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak ilçemizde bulunan yüz otuz bir adet parkımızın daha aktif ve güvenli kullanımı için bir dizi çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İlk etapta parklarımız ekiplerimiz tarafından sürekli olarak kontrol ediliyor. Kent mobilyalarının fonksiyonelliğini arttırmak adına çağdaş şehircilik anlayışı ile yapılmış yeni kent mobilyaları ile değiştiriliyor. Zamana bağlı olarak uygunsuz ve aşırı kullanım ile vandalizm gibi durumlar neticesinde işlevini yitiren veya tehlike oluşturan çocuk oyun grupları, spor sahaları, açık hava spor ekipmanları, bank, çöp kutusu, kameriye, pergole gibi kent donatı elemanlarının ekiplerimiz tarafından bakım, onarım ve yenileme çalışmaları yapılıyor. Teknik ekiplerimizce tespit edilen bu aksaklıklar dışında vatandaşlardan gelen anlık tehlike oluşturan talepler de programa alınarak en kısa sürede düzeltiliyor. Yapmakta olduğumuz bu periyodik bakım çalışmaları ile park alanlarında sürdürülebilirliği sağlayarak park ve yeşil alanlarımızı yarınlara taşıyabilmek bilinciyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.